Zaman geçiyor, dünya değişiyor ama bazı şeyler hiç değişmeden ilk günkü önemini koruyor. Bunlardan biri tarih boyunca olduğu gibi bugün de insanoğlunun temel ihtiyaçlarını kapsıyor. Yeme, içme, barınma, korunma gibi öncelikler, sağlık hizmetleri, adalet, ekonomi, savunma, sanayi, eğitim gibi değerlerle buluşuyor. Herkes hem kendisi hem de ailesi ve elbette ülkesi için en iyisini istiyor. Bu isteğin gerçekleşmesi ve toplumsal refahın artmasının yoluysa geçmişte olduğu gibi bugün de vergiden geçiyor. Vergi, kamu hizmetlerinin karşılanması için kişi ve kuruluşlardan kanun yoluyla toplanan paralardır dersek en kısa ve öz tanımlardan birini yapmış oluruz. Kamu hizmetleri deyince akla ilk gelenlerden biri eğitim. Eğitim, devletin sahip olduğu gelir kaynaklarının neredeyse tamamını oluşturan vergilerin kullanıldığı öncelikli alanlardan biri. Yeni bir okulun, mesela yeni bir üniversitenin açılması ve buradaki eğitim koşullarının çok iyi olması gerekli. Verilen eğitimler de yine devlet eliyle oluşturulan faaliyetlerle desteklenmeli. Bu destekleme çalışmaları kimi zaman bilimsel buluşların karşı karşıya geldiği bir yarışmayla, kimi zaman fuar, festival gibi ülkenin farklı yerlerinden insanların bilgi alışverişi yapıp kendi gelişimiyle beraber ülkenin gelişimine de katkı sağlayabileceği organizasyonlarla kendini gösteriyor. Tabii bu organizasyon ve faaliyetler arasında okul içinde ve dışında sürdürülen spor etkinliklerini de unutmamak gerekiyor. Spora farklı dallarda gönül verenler gün geliyor milli takımlarda yer edinip farklı dallarda dünya çapında başarılara imza atıyor. Eğitimi takiben en önemli alanlardan biri sağlık ve sağlık hizmetleri. Sağlık hizmetlerinin herkes için ulaşılabilir ve kapsayıcı olması, sosyal bir hukuk devleti olan ülkemizin yerine getirdiği en önemli sorumluluklardan biri. Şehir hastaneleri bu alandaki en önemli örneklerden. Bunun yanı sıra sağlık teknolojileri tüm dünyada gelişirken bu yeni gelişmeler neticesinde geliştirilen bir ürünü de ülkemize kazandırmak gerekli. Bu tip kazanımlar herhangi bir hastalığın tedavi edilmesi ya da örneğin geliştirilen aşı gibi bir takım yenilikler sayesinde tamamen önlenmesi anlamına geliyor. Eğitim, sağlık ya da başka bir alanda devletin bize sunduğu farklı imkanlardan yararlanmak için her şeyden önce bu olanaklara fiziksel olarak ulaşabiliyor olmamız gerekiyor. En basit ifadeyle bu ulaşım için sağlam bir altyapı şart.
Bu doğrultuda yeni yollar ve köprülerin inşası, yüksek hızlı tren hatlarının açılması önem kazanıyor. Hem şehirler arası yolculukların süresi kısalıyor hem de ulaşım konforu artıyor. Bu konfor şehir içi ulaşımlarda da kendini gösteriyor. Yerli ve yabancı turistler ülkemizin sahip olduğu doğal güzellikleri keşfedebilmeli, köklü tarihimizi bugüne taşıyan binlerce eseri görebilmeli. Elbette devlet vergilerle edindiği kaynakların bir kısmını ilgili kuruluşlarca tarihi ve kültürel değerlerimizi restore etmekte kullanıyor. Böylece kültürel değerlerimiz korunmuş oluyor. Sağlık, eğitim, altyapı, kültür ve turizm derken her birimiz hayatın her alanına dokunuyoruz. Bir arada toplumsal bir yaşam sürüyoruz. Bu yüzden de herhangi bir zamanda bir problem yaşadığımızda adaletli çözümler arıyoruz. Bunun en doğru yolu da ülkenin kolluk kuvvetlerine, hukuk kurumlarına başvurmaktan geçiyor. Vergi bu alanda yürütülen tüm faaliyetlerin iyileştirilmesini de kapsıyor. Ülkemizin ulusal ve uluslararası düzeyde sosyal, ekonomik ve siyasal hedeflerine ulaşması için de vergiyle elde edilen kaynaklar büyük önem taşıyor. Bu noktada ülkemiz ve milletimizin güvenliği için savunma sanayinde yaşanan gelişmeler göze çarpıyor. Yerli ve milli sermaye ile gelişen, teknolojiye uygun olarak üretilen ürün ve sistemler bunun en büyük göstergesi. Bu göstergeler arasında gemiden uçaklara, uzaya fırlatılan uydulara kadar birçok şey yer alıyor. Kısacası hayatın her alanında üretim ve gelişimin devam etmesinin en önemli anahtarı olarak karşımıza vergi çıkıyor. Çağın dinamiklerine uyum sağlarken dünyanın sınırlı kaynaklarını doğru kullanmak gerekiyor. Bu yüzden vergi gelirleri sayesinde devlet örneğin tarım teknolojileriyle geliştirilen yeni bir sulama sistemini üretime kazandırarak hem toprağın verimini hem de kullanılan ham maddelerin verimini artırabiliyor. Farklı alanlarda verimliliğin artması için devletimiz yenilenebilir enerji kaynaklarıyla yapılan üretimi de destekliyor. Bu da doğrudan insan yaşamını etki ediyor. Devletin fabrikalar kurması, yeni yollar yapması, hastaneler ve üniversiteler açması, tarımda, uzay teknolojilerinde ya da savunma sanayinde yeni bir sistem kurması, hem bu saydıklarımız yapılırken yeni iş alanlarının oluşmasını hem de tüm bunlar tamamlandıktan sonra eğitim, altyapı, sağlık, adalet gibi sistemlerin ilerleyişiyle ülkemizin gelişimi sağlanıyor. Bu gelişim sayesinde devletimiz ve milletimiz herhangi bir dış kaynağa bağımlı olmadan her alanda tam bağımsız biçimde büyüme hedefini de sürdürmüş oluyor.
Maalesef kimi zaman çeşitli duyarsızlıklar olmuyor değil. Herhangi bir şekilde mal satışı ve hizmet sunumu yapan bir kişi ya da kuruluşun yasal zorunluluğu ve vatani bir ödevi olan vergiyi herhangi bir biçimde ödememesi ülkemizin gelişiminin önündeki en büyük engellerden biri. Böyle engellerle karşılaşmamak için duyarlı olmalı, sorumluluk bilinciyle hareket ederek vergisiz kazancın önüne geçmeliyiz. Peki bunun için ne yapabiliriz? Mevcut vergi sistemimizde herkes alışveriş yaparken, mal ya da hizmet alırken vergi öder. En basit haliyle ufak bir market alışverişinin ardından fiş almak bile kayıt dışı faaliyetlerin önüne geçer. Çünkü herhangi bir alışveriş sonrası fiş almadığımızda ödenen KDV devletin bütçesine girmez. Tüm alışverişlerimizi fiş ya da faturayla belgelendirirsek, kamu yatırımları için gerekli finansmanın oluşmasına, kayıt dışı ekonominin önüne geçilmesine katkıda bulunmuş oluruz. Bu milli bir sorumluluk, bir vatandaşlık görevidir. Unutmamalıyız ki vergi geleceğimizdir.